Merhaba değerli arkadaşlar. BİM'de indirimler devam ediyor. Bu videoda belirli ürünlerde devam eden indirimleri sizlere duyurmak istedik. Umarız indirimler bütçenize uygun gelecektir. Kanalıma abone olup destek verirseniz sevinirim. İyi seyirler. Benante marka porselen çay tabağı altılı 139 lira. Paşabahçe marka ikonik kase yaklaşık 930 ml 24 lira 50 kuruş. Paşabahçe marka hasır oval tabak yaklaşık 28 cm 23 cm boyutlarında 36 lira 50 kuruş. Paşabahçe marka 3 katlı patiseriye cam saklama kabı 79 lira. Lav marka defne kapaklı saklama kabı yaklaşık 315 ml 27 lira 50 kuruş. Lav marka defne kapaklı saklama kabı yaklaşık 375 ml 32 lira 50 kuruş. Lav marka üçlü Keops meşrubat bardağı yaklaşık 460 ml 75 lira. Lav marka altılı Keops kahve yanı su bardağı yaklaşık 110 ml 79 lira. Desenli melamin orta boy tepsi yaklaşık 35 cm'ye 26 cm boyutlarında 49 lira 50 kuruş. Desenli melamin ekmeklik yaklaşık 29 cm 20 cm boyutlarında 42 lira 50 kuruş. Desenli melamin şekerlik yaklaşık 17 x 14 x 10 cm boyutlarında 69 lira. Saklama kutusu yaklaşık 7,5 litre 47 lira 50 kuruş. Saklama kutusu yaklaşık 1,5 litre 23 lira 50 kuruş. Quick Dicer marka çok amaçlı mutfak makası 55 lira. Silicolife marka altılı silikon kapak seti 69 lira. Silicolife marka silikon mutfak seti 99 lira. Sürgülü kapak erzak kabı yaklaşık 10 litre 99 lira. Sürgülü kapak erzak kabı yaklaşık 7,5 litre 89 lira. Sürgülü kapak erzak kabı yaklaşık 5 litre 72 lira 50 kuruş. Çatal kaşıklı bölmeli saklama kabı farklı renk seçenekleriyle 55 lira. Yuvarlak dikdörtgen tencere yaklaşık 1200 ml farklı renk seçenekleriyle 34 lira 50 kuruş. Hobby Life bulaşıklık 59 lira. 15 bölmeli organizer 36 lira 50 kuruş. Turşuluk yaklaşık 1500 ml 42 lira 50 kuruş. Zeytinlik yaklaşık 2500 ml 49 lira 50 kuruş. İkili süzgeç yaklaşık 2,4 litre farklı renk seçenekleriyle 55 lira. 3 katlı dolap içi yumurtalık 69 lira. Yuvarlak emaye tepsi yaklaşık 32 cm çapında 69 lira. Tek fiyat mutfak gereçleri 24 lira 50 kuruş.
Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın sakın, yoksa külahları değişiriz. Hoşça kalın.